Herkese günaydın. İstanbul sabahından karlı güne uyandık. Hala kar yağıyor. Baya baya bir kar yağmış.
Evet bayağı. Bakın altlara bakın bembeyaz olmuş.
Şimdi kahvaltımızı hazırlayacağız, yiyeceğiz. Ben hazırladım. Çayı demledim. Şimdi masamızı hazırlayalım. Sarecik bana yardım ediyor. Ben de şimdi masayı kurayım.
Babaannemi, babaannemi, bu benim.
Öyle zeytin. Ne? Tam düştüyse mutfağa götür, yenisini getir. Olur mu? Zeytin, peynir, domates, kaşar.
Ay.
Öyle Allah ne verdiyse. Çünkü dışarı çıkmaya imkanımız yok ve yollar kapanmış olabilir şu anda. Acayip kar yağmış. Çatalı değiştirelim. Sarecik de merak ediyor. <laughs> Tutun anneciğim, düşersin.
Tabii Sen abim hani hala yemekti ya.
Evet anneciğim.
Sadece yemek yasak değil mi?
Evet, kar yemek yasak.
O yüzden daha sonra bir fazla.
Yapmıyorsun.
Anne.
Şöyle ballı muz yaptım. Karda enerji gelsin. <laughs> Sarecik de bana kahvaltı hazırlamış.
Doğru.
Gel sen de benim yanıma otur. Ben sana çikolatanı açacağım, tamam mı? Ekmeğimiz de. Yunus ekmek yazmıştım ama unutmuş almayı. Bugün tekrardan yazarım, o da işe gitti. Allah işe gidenlere yardımcısı olsun. Burada bayağı kar var. Sare herkese kahvaltısını hazırlamış.
Teşekkür ederim.
Gördünüz mü?
Aa, çok güzel. Teşekkür ederim bir tane.
Ben de şimdi çayları getireyim.
Babaanne sen şeyi seviyorsun.
Ne?
Annemi çiçeği seviyorsunuz. Ama bu anda kar yağıyor ortada.
Seviyorum.
Değil mi?
Hmm.
Babam baktı babama. Bu da kar yağıyor. Ne mutlu.
Evet.
Sizin kahvaltınızı hazırladım evime.
Ellerinle hazırladım bizim kahvaltıyı.
Hı hı.
Teşekkür ederim bir tanem. Çok çok teşekkür ederim.
Ya babaanne senin nerede? Anne.
Burada çayı da annen elleriyle hazırladı.
Şimdi kahvaltıyı ben hazırladım. Sare de taşıdı, beraber taşıdık.
Hmm.
Evet.
Ama bakar mısınız?
Elleriyle bak koymuş kızım kahvaltıyı. İki tane
Harika.
Peki.
zeytin, bir tane de domates.
Ya.
Teşekkür ederim.
Bundan da soydum.
Sare'ye de kruvasan almıştım.
Teşekkür ederim.
Ondan yedi.
Evet.
Yedi mi?
Hı hı.
Ye.
Bunlardan istemiyorum.
O yesin, ben doydum zaten.
Bunlar da arası verecek.
Şuraya koydum.
Bunlar da arası vermiyor. Her zaman seviyorum onları.
Evet.
Sağlıklı meyve onlar. Değil mi?
Hı hı.
Bir bilse ne oldu.
Hiç de tatlı yemiyoruz. Tatlı vermeleri diyoruz. Değil mi babaanne?
Tabii canım.
Bütün evimizi kahvaltı Hazırladım.
Eline sağlık. Bakar mısın kahvaltı nasıl yağıyor?
Evet anne, babaanne.
Ha, çok güzel ya.
Bahçenin önü tamamen kapanmış ve balkonun yarısı karlar.
Kapanmış. Çok. Ha, açık değil mi?
Evet.
Anne, anne, anneciğim dedi elimi kahvaltı hazırladım.
Günaydın, hayırlı sabahlar.
Ağza bak, çikolata olmuş.
İyisinizdir inşallah. Dünden beri kar durmuyor.
Gece fırtınalı gelmiş.
Evet. Balkonu da doldurmuş.
Yunus'cum da işe gitti.
Mecbur gidecek. Yürüyerek de olsa gidecekler.
Çiğne anneciğim, ikisini niye birden atıyorsun ağzına?
Yapacak bir şey yok.
Hayır, hayır, olmaz.
Yunus'a ekmek yapacağız. Ekmeğimizi almamıştık.
Ekmek istiyorum.
Ha, dün
Ekmek.
2 günlük ekmeğimiz var.
Ekmekli kahvaltı olmaz.
Olsun ya. Keşke fırına koysaydık.
Ekmekli kahvaltı olmaz.
Fırın üstü doluydu. Ama bu şey oradan aldım.
Ekmekli kahvaltı olmaz.
Evet.
Ekmekli kahvaltı olmaz.
Afiyet olsun. Şimdi ses yapmadan yiyoruz.
Tamam mı? Kahvaltıda ayıp öyle şeyler. Sonra
Babaannemin yanına gidebilir miyim?
evet, ekmeğini alıp gidebilirsin. Al bakalım.
Anneciğim. Babaanne bu senin adın mı?
Ha, ilacımı
Onu
böyle koyayım.
İyiyim mi?
İçtim bir tane içtim.
Markete bile zor gidiyor burada. Hı.
Ne? Ama burası uzak kalıyor sana.
Gel sen benim yanıma.
Sen bu ekmeklerin hepsini niye buraya sıraladın kızım?
Ne bileyim aman getirmişim.
Onları koy mutfağa. Al şunu da koy. İçine koy.
Ben kahvaltımı istiyorum.
Ben sana ekmek parçası getireyim dur.
He?
Kahvaltımı.
Yemeyeceğim ekmek.
Az bir şey oradan ver. Onları ben dilim dilim yapıp fırına atacağım.
Şimdi elimi
Dur ben sana şeyden getireyim.
çocuğumuz mu?
Fırından şey yaparız ha.
Ya fırında çıtır yapıyorum.
Anne, babaanne, babaanne çiçeğim mi tavacıcılıdım.
Ne oldu, ne oldu?
Elimi tavacıcılıdım dedi.
Ellerine kahvaltı hazırladım. Teşekkür ederim.
Onun içine bunları koydum dedi. Ne yaptım?
Ben zaten ekmek yemediğim için.
Ağzına yaptım.
Sen yemeyecek misin?
Ya ben ekmek yemiyorum ki.
Anne, ekmek de çok güzel
O kadar ekmeği bana mı getirdin?
Evet.
kahvaltı yapar.
Bir daha bölmeyeyim.
Anne sizi kahvaltı hazırladım.
Eline sağlık.
Teşekkür ederim. Benim kızım hazırlar kahvaltı. Sen de otur ye.
Ballı muz vereyim sana. Ballı muz yersen kara çıkacağız.
Hı hı.
Hadi bir çatal karlı ballı buz yersen karda üşümezsin. Biliyor musun?
Niye oturmuyorsun sen?
Herkes soruyor Sare nerede yiyor?
Yemeği merak ediyorlar.
Sare kahvaltısını nerede yapıyor diyorlar.
Geç annenin yanına.
Gel yanıma. O şimdi sana şey yaptı.
Tamam.
Bütün.
Kahvaltı.
Hmm. Bunu mu vereyim oraya?
Ballı muz.
Vereyim mi?
Yanına gelsin. Bize de Sare süslemiş anne masamızı, gördün.
Hoppacığım. Ha, evet. Bunları da yanına koyalım. Koyayım yanına.
Böyle mi kalsın?
Bunu da ver.
Al bunu da annen gönderdi. Esra'dan. <laughs> Ballı muz.
Bir daha ister misin? Çok güzel ama.
Bu çatal burada kalsın o zaman. Kalsın mı? Tamam. Meyve suyun. Böyle kalsın mı? Tamam. Afiyet olsun.
Sare'yi artık idare edecekler. Sare bizim kaynanamız. Ben kaynana değilim <laughs> der şimdi.
<laughs> Ne kadar güzel her taraf. Tablo gibi ya. Bembeyaz.
Canım.
Öyle yap. Ayıp anneciğim.
Ayıp değil mi anne? Anne bir telefon tanıtıldı.
Dışarı.
Ne kadar doyumsuzuz değil mi insanoğlu?
Anne, babaanne sessiz ol.
Bir taneyle de doyuyorsun, bin taneyle de.
Aynen.
Allah nefsimizi doyursun.
Aynen.
Karnımız doyuyor.
Sessiz olun. Ben yemek yiyemiyorum.
Tamam.
Babaannem konuşuyor ama. Öyle yapılmaz. Büyükler konuşurken öyle ha yapılmaz. Anladın mı? Babaanne.
Güzel Mevlam nefsimizi doyursun.
Anne, babaannem neyi tutuyor?
Hı.
Neyi tanıtıyor babaanneciğim?
Babaanneciğim
Güzel konuşuyor.
nefisten bahsediyor.
Anne, babaanne.
Doymayan gözden bahsediyor.
Limon tepe tatlı olmuş. Basın.
Şu karda kışta ekmek bulamayanlardan bahsediyor.
Nasıl limonu? Limonu tutabilir miyim limonu?
Aynen.
Lütfen.
Sokakta kalanlar.
Rabbim yardımcısı olsun.
Limon daha tutabilir misin sosu?
Ya, evet, limon sıcak evinde.
Kimsenin kimse umurunda değil bu hayatta.
Limon da evinde çok eğleniyor ve ne yapıyor limon?
Bunu daha iyi görüyorum. Hani derlerdi ya eskilerde söylerdi, şimdi yenilerde tırnağın varsa başını kaşıyacağım. Yoksa o başın kaşınmaz. Çok doğruymuş.
Anne, benim ayımı iyi misin?
Bağlı mı? Ay çatalını versene sen bana.
Bazı şeyler işte beni üzüyor, kırıyor ama
Bayram.
hani derler ya hep bana Rab bana olmasa bu dünyada.
Anne bayram da annem de.
Hep paylaşmak olsa ne güzel olur.
Öyle olsa kavga çıkmaz anne. Dedikodu olmaz, kavga çıkmaz.
Ne güzel olur.
Keşke öyle olsa ama işte.
Allah ne kadar bereket verir biliyor musunuz?
Yanıma gel sana vereyim.
Hani iki kardeş Halil'le İbrahim'in bereketini versin Allah deriz ya. Allah Halil İbrahim bereketi versin.
Bana ver.
Al ben sana bunu vereyim sen ye.
Sabaha kadar ne yapmışlar? Bir evli bir evlenecek.
Hmm. Tamam.
O onun gitmiş gizlicene kürekle buğdayı atmış onun şeyine, ambarına. O onun ambarına, kardeşim evlenecek. O da kardeşimin çocukları var evli. O onun ambarına sabaha kadar ambarda olmuş. Neden? İkisinde fesatlık yokmuş.
Aa, süper vallahi.
He.
Rabbim herkese öyle nasip etsin.
Allah'ım diyorum Halil İbrahim bereketi versin cümlemizin kalbine, gönlüne.
Amin.
Tabii yaptı.
Ne oldu?
Tabii yaptı.
Bu dünya sayılı günlerimiz geçici.
Bakın kar yağıyor, dışarı çıkamıyoruz mesela. Mahsur kalanlar vardır.
Tabii canım, ne kadar mahsur kalan ve parası olup olmayan, çünkü günlük işe giden, sokakta isportacılık yapan o kadar kardeşlerimiz var ki, insanlarımız.
Evet. Dışarıda Kadıköy'de mesela sokak simitçileri var. Hani belediyenin verdiği.
Gidemiyorlar, gitseler kim alacak? Yani bir empati kurmak lazım aslında bunlarla.
Yani.
Oldu.
Tamam.
Bu senin anne.
Hep bana Rab bana dememek lazım ya bazı şeyleri. Aa, benim oğlan gitmek zorunda kaldı işe.
Ne yapayım?
O da oturmasını bilmiyor mu bu karda kışta?
Aynen.
Bugün de evde kalayım cumartesi diyebilirdi. Ama gitmek zorunda.
Çünkü
Bir faturamız eksik olursa olmaz. Bu sefer ne olur, toparlayamayız.
iki tarafta kira. O yüzden.
He.
Yani biz tabii ki de bunları para istemek için söylemiyoruz.
Yok yok canım, yani onlar anladılar benim ne demek istediğimi.
Ya bazı taraf var yanlış anlıyor, bazı taraf
Çok iyi anlayan anladı. Ha, boş ver, yanlış anlayan da anladığı kadar. Hayır, bir söz var ya bizde. Benim hep söylerdi büyüklerim. Herkes anladığı kadarını anlar.
Aynen.
Bir artı bir geri anlayamaz.
Doğru.
Ona öğretemezsin.
Ne kadar doğru bir söz anne.
He, anladığın kadar anlarsın.
Mesela beni evde bıraktı kar yağdığı için. Normalde ben de gidiyorum.
Nasıl götürsün bir de seni sürüklesin. Tek başıma dedi hallederim gelenle.
Aynen.
3 tost 3 tosttur. 5 tost 5 tost. Bir tane de satsa dükkan berekettir.
Aynen.
Dükkan kapandığını biz görmedik hiçbir yerde çünkü.
Dükkanımız küçücük bir büfe.
Biliyorlar zaten, söyletmeye gerek yok.
Evet, yeni gelenler var.
Yok. Hep biliyorlar kızım. Çünkü aynı şeyi söylediğimiz için.
Yok yok, yeni abonelerimiz var ya,
<laughs>
Yemek.
onlara söylüyorum. Ne istiyorsun? Anne, Salih'in tabağını verebilir misin?
Yemek.
Yeni abonelerimiz var. Onlar için söylüyorum.
Ama sonra da mıydı?
Baldı mı?
Boş ver, kahvaltı yapalım.
Bak benim kızım ne ya, gördün mü? Şimdi baldımızı ne yiyecek? Ondan sonra Kocaman kocaman büyüyecek.
Ben istemiyorum anneciğim.
Tamam anneciğim. Bayağı şey yedin çünkü sen.
Sabahları hiç yani zorluyorum kendimi, böyle itelerler ya, kakalarlar ya.
Anneciğim, armutluyu çok sevdim.
Ama öğlenden sonra da defansa kalkıyorum. İştahım çok oluyor.
Bak izleyebilirsin buraya çıkıp. Bak nasıl yağıyor.
Yesin de izler.
Pamuk pamuk yağıyor.
İçi benim de tutmuş.
Evet.
Tabii canım. Senin çizmeleri senden önce çıkmış yukarıya.
Evet. Dışarı çıkalım.
Onları yan yatırarak yapsaydın.
Ben onu yan yatırdım aslında.
Anne, babaanne tırnağımı tutun.
O mu düzeltti?
Bu düzeltiyor.
Çünkü atamana gerek yok.
Tutan tutun.
Sence kim yapmış olabilir? Hatta ben onu böyle yan yana koymuştum. Böyle yatır.
Anladım, o düzeltti.
Anne, babaanne daha çok güzeldi. Daha çok güzeldi.
Hala yağıyor ve kocaman kocaman.
Tutun ağzına bakın bembeyaz.
Akşam oynayarak yağıyordu zaten küçük küçük.
Değil mi anne?
Oynayan kar derler ya, devamı geliyor.
Hayır, pamuk tahtalar.
Ha, ben hiç bilmiyorum. Bak bakayım nasıl yağıyor.
Ne derler?
Pamuk.
Pamuk mu? Pamuk mu yağıyor?
Pamuk gibi zaten.
Evet ama daha az. Ama
Kar.
Nasıl dışarı çıkacağız?
onun ipini ne soruyorum senin ipini?
Kar mı?
Kar, karın ismi var.
Hayır.
Pamuk koyalım.
Hayır.
Beyaz kar.
Hayır.
Beyaz yağıyor çünkü.
Benim kızım koyacak ismini. Hı.
Pamuk.
Pamuk değil mi?
Hı hı.
Evet, pamuğa benziyor. Çok doğru söyledin.
Yoksa pamuk şeker mi?
Evet. Kar, biz senin ismini değiştirdik. Pamuk koyduk.
<laughs>
Güzel.
Ama benim pamuk dediğim nerede?
Bu.
Tamam tamam.
Bitirmedin mi? Bu sevmiyor pek pamuk şekerini.
Yedi yarısını.
Seviyorum.
Seviyor mu?
Hı hı. Çiçek dedim.
Ay ben bu yaşta bile pamuk şekerine bayılıyorum.
Çocuğum benim tutumlu yarısını yedi, yarısı bana duruyor.
<laughs>
İşte burada.
O ağlıyor.
Al dün gece
Almışsın. Onu sormuş burada.
Melahat babaanne hesap verebilmiştir inşallah kolay.
Annem, babaanne.
İlk gece çok zor oluyormuş.
Benim şeyimi burada bu sormuş.
İnşallah. Dualarımız onun olsun.
İlk gece çok zor oluyormuş Allah'ım.
Allah'ım kolay
Pamuk olmuş.
Ah, ah.
can vermeyi, bir de sonra da kolay hesap vermeyi nasip
Kolay hesap vermeyi nasip etsin Allah.
Anne, babaanne pamuk olmuş.
etsin.
Vallahi 10 tane apartmanın da olsa sana yardıma
Evet.
Anne, babaanneciğim.
gelmiyor.
Kahvaltı istemiyorum.
Efendim aşkım. İstemiyorsun, onu mu yiyeceksin?
Şu anda daha çok fazlalaştı.
Tamam.
Hani fark ettin mi?
Hı hı.
Fırtınalı geldi.
Ay serpiyor. Ay benim için çok güzel ama dışarıdakiler için işte diyorum ya, günlük ekmek parası kazananlar için çok zor bu iş.
Evet. Yunus'cum sipariş. Aynen.
Onlara ben şey yapıyorum.
Dışarı.
Adam tezgah kuruyor ister istemez.
Öyle. Ben bir dışarıda göstereceğim.
Anne,
Anne dışarı bir gösterelim mi senle?
Göster göster, ben de çay doldurayım sen gösterirken.
Evet, ben bir dışarı göstereyim sizlere.
Göster göster. Ay.
Kapının önüne paspas koydum içeri soğuk girmesin diye. Şu anda. Hatta şuraya kadar kar yağmış. Bizim ev komple, yani balkon komple kar olmuş. Koltuklar falan. Yani şu anda bile balkondaki bile bilek boyuna kadar gelmek üzere. Rüzgarlı şekilde yağıyor çünkü. Dünkü kardan yani bayağı bir yağmış. <laughs> Dünkü kar kar değilmiş anne vallahi.
Esas kar bugün değil mi?
Evet baksana balkonun yarısı kar olmuş. Ve burası dün böyle değildi. Komple kar olmuş. Rabbim dışarıda kalanlara, hayvanlarımıza yardım etsin.
Domatesini eline koyalım babaanneciğim. Domatesleri.
Hayvanlarımıza bir yemek hazırlarız.
O kenara koyduğum şeyler kuşlara.
Evet, kuşlara ne koymuştuk?
Yediler mi?
Yemişlerdir bence.
Pilav koydum.
Görmedim anne.
Buğday, şehriye pilavı koydum.
Yani yerler.
O kenara karını temizledim.
O aynı yere de köpeklere bir şeyler, bayat ekmeklerle böyle salçalı bir şeyler yapalım mı?
Tamam işte bayat ekmeğimiz var kızım.
Salçalı böyle su yaparız.
Yapılır yapılır. Onlar çünkü bu havada çok ihtiyaçları var.
Ay zaten bir tane bizim siyah köpeğimiz var ya.
O geliyor.
Ha.
O zaten yiyor gidiyor biliyor musun?
Evet.
Artık giremiyor, belirli şeyleri kapattılar ya.
Anne, domatesini senin tetelemesin benim.
Senin ağzın ne olmuş öyle çikolata?
Hayır.
Pamuk şekerin rengi pembe değil mi?
Hayır. Hayır.
Beyaz mı?
Hı hı.
Ha, ben görmedim. Bakayım. Ben görememişim. Kaldır biraz havaya. Babaannenin gözleri biliyorsun. Havaya havaya bakıyor. <laughs> Ay.
Biz böyle çekirdek aile kahvaltısı.
Aynen, ne yapalım biz de böyle dedik bir çekim yapalım kalkmış gene. Ben tabii daha buzlar çözülmedi benim. Biraz sonra bir iki çay içtikten sonra başlarım harekete.
Neden? Çünkü kar yağıyor, dışarı çıkma imkanımız yok. Dışarılarda çekim yapma imkanımız zor.
Yok yapılır, niye yapılmasın?
Yok, karda yürüyüş yaparız.
Ben biraz çay içeyim, kendime geleyim.
Yok şu anda rüzgarlı yağıyor, kar.
Anında astrolist olurum.
Yok annem, o yüzden demedim, Sare ile çıkacağımız için.
<laughs> Sare'yi paketlesek koliye,
Karın durması lazım.
valize koysak her yeri kapalı. O zaman kar olmaz Sare. Olmaz değil mi öyle?
Olmaz. Tamam. Olmaz.
Bir çıktım ya dışarı.
Ama uçakta bineriz.
Ne?
Tatile gideriz.
Ne?
Tatile gidecekmişiz.
He, karlı da. Tamam işte, tatil bizim kapıda zaten.
Şuradan kayarız. Bu şambaları alın.
Aşk olsun. Kartalkaya bizim kapıya geldi.
Bu şambaları alın, kayarız şurada.
Hangi muşambaları?
Şey, poşet.
Hayır, hayatım.
<laughs>
Çiğdem Mahallesi yokuşu hatırlıyorsun.
Oradan kayılır. Buradan da bizim mutfağın camından kayılır, biliyor musun?
Aa, orasından da kayılır aynen.
Ama Sare kayamaz.
Ama benim
Yok.
Ben kayarım, çıkarım.
Üst kattakileri çağırın.
ama
<laughs> Leğen koyardık. Eskiden ben ne bileyim ya, evden kaptım leğeni götürüyordum. Ay annem bir kıyamet
ama ben de kayıyorum.
Geleceksin evet.
koparırdı haklı olarak. Kadın almış eski çamaşırlarla leğen almış. Eskiden öyleydi, kapıdan geçerdi. Mandal, leğen, plastik.
Biliyorum biliyorum. Kamyonda.
Kamyonda değil. El arabalarında.
He.
Kamyon nerede kızım o zaman?
Bizim zamanımızda.
Her mahallenin bir şeyi o vardı.
Ve biraz.
Eski çamaşıra iki mandal, bir leğen falan filan. Böyle şeyler vardı.
Değil mi?
Ve
Leblebi mesela, kırık leblebi gelirdi. Onu da çamaşıra verirlerdi.
Aa.
Kırık leblebiyi de parayla almak zorunda değildi.
ve biraz.
Çamaşır toplarlardı. Hurdacıydı herhalde onlar.
Evet.
Leblebi satarlardı. Eski çamaşır. Ne kadar değerliydi çamaşırlar ya. Alınmazdı çünkü. Çok değerliydi ya.
Şimdi her şey var.
Şimdi elimizin altında atıyoruz, satıyoruz, şeye veriyoruz. Beğenmiyorlar, almıyorlar. Valla ben alıp giyiyorum. Bir su yıkıyorum.
Vallahi. Aynen.
Olduysa bana, yakıştıysa giyiyorum. Hiç de şey yapmıyorum.
Neden gocunalım?
Hiç de gocunmuyorum ya.
Birileri kar ayakkabısını giyiyor. Çıkacak herhalde.
<laughs>
Ben kayıyordum.
Arkadaşlar sizi fazla yormayayım. Biraz çayımı içeyim de kara çıkayım.
Evet.
Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.
Ya.
Desteklerinizi bekliyorum.
Ay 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 ay.
Videolarımız yine bir iki gündür bayağı bir düşüşe geçti. Nedenini bilemiyorum. Hiçbir şeye bağlayamam zaten.
Ya.
Ama desteklerinize ihtiyacım olduğunu söyleyebilirim. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.